İyisin rastgele, bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol baba, size de.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Eyvallah, sağ ol. Kimse görmeden, evet, harbiden kimse görmeden.
Kimse görmeden.
<laughs>
Ver be be.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bana göre çok müthiş bir video çekeceğiz. Videomuzun içeriği ee, büyük sürprizli. Sakın videoyu ileri alma, sonuna kadar izle. Arkadaşlar İstanbul'a gidiyoruz. Ee, bütün hazırlıklarımızı yaptık. Sizler bunlarla bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen şuradan hemen böyle çevirdim. Böyle Memo sağ olsun biraz kuma yaptı. Biraz kumanyası böyle. Memo'nun biraz alışkanlığı bu. Biraz abartmış gibi. Arkadaşlar buzlarımızı falan aldık. Şimdi depoya suyumuzu doldururuz. Böyle içme sularımız. İstanbul'da full denizde kalacağımız için her şeyi tedarikli olursak biz daha çok çalışmaya vakit ayırırız diye düşünüyorum. Gökhan kardeşim sağ olsun bize verdiği emeklerden dolayı buzlarımızı ve kumanyamızı temin etti.
Hayırlı yolculuk.
Efendim Gökhan?
Hayırlı yolculuklar.
İnşallah kardeşim. Arkadaşlar yol boyunca bütün aşamayı çekeceğim sizinle. Ee, bunların hepsini paylaşacağım. Bugün biraz yem de tuttuk arkadaşlar. Ee, İstanbul'a gittiğimizde direkt çalışmaya başlayalım diye. Çünkü benim programıma göre buradan bu saatte çıktığımızda aşağı yukarı yarın tam öğlenliğin orada olmuş olacağız. Akşam suyuna balığa bakacağız. Bunu da güzel bir video eşliğinde yoldaki maceramızla birlikte bunların hepsini sizinle paylaşacağım. İzlemeye devam arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize şimdi çok iyi bakın. Videonun devamında görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, bunca telaşın arasında sizle böyle güzel bir şey de paylaşmak istedim. Bugün çok güzel bir hediye aldım arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar başta Tolga Batallı ve Toygun Batallı olmak üzere e, emeği geçen bütün futbolcu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şöyle arkadaşlar. Bütün taraftar kardeşlerime hepsine saygım var. Ama ben Beşiktaşlıyım. Koyu Beşiktaşlıyım. Ee, bir kere daha sizin huzurunuzda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bütün abilerime çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. Bana böyle güzel bir hediye layık gördükleri için hepsine buradan sizin huzurunuzda tekrar tekrar teşekkür ederim.
Memo.
Evet reis.
Rastgele kardeşim.
Hadi rastgele.
Arkadaşlar ee, sizi biraz videosuz bıraktığımı farkındayım. Şöyle arkadaşlar. Aşağı yukarı biz bir buçuk iki aydan beri lüfer balıkçılığı yapıyoruz. Çanakkale'de çalışıyoruz. Çanakkale'de paylaşılması mümkün olmayan yerlerde hep balık tuttuk. Ondan dolayı video çekimi yapamadım arkadaşlar. Bizim için en önemli şey önce mama biliyorsunuz. Videolarımızı çok uzun tutmayacağım. Sizi de sıkmamak için. Böyle on beşer dakikalık, yirmişer dakikalık, bilemediğiniz otuz dakikalık falan gibi videolar yapacağız. Tabii daha önemli güzel gelişmeler oldukça sizinle paylaşacağım. Ee, kullanacağım takımlarla ilgili de böyle güzel video çekeceğim. Bunlarla ilgili daha önceden de bana Instagram'dan ve YouTube'dan yazılan yorumlara göre arkadaşlarıma, bazı birçok arkadaşıma söz verdim. Şimdi lüfer balıkçılığında suların durumuna göre hangi takımı kullanıyorsak onunla ilgili video çekeceğim. Yani şöyle peş peşe birkaç tane video atacağım. O attığım videolarda kullandığım takımla ilgili bir takım paylaşımı yapacağım. Sonrasında eğer durum değişikliği olursa ona göre sizinle yine paylaşımlara devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Bunu inandığım için söylüyorum arkadaşlar. İleri almayalım. Videoyu dakikası dakikası seyredelim. Evet arkadaşlar, İstanbul yolculuğumuz devam ediyor. Aşağı yukarı bakıyorum şöyle saatte bir buçuk saati falan geride bıraktık. Tam gaz gitmiyoruz. Gayet ekonomikten gidiyoruz. Videonun devamında yolculuğumuzun nasıl geçeceğiyle ilgili İstanbul'a ilk varış anımız ve İstanbul'da bugünkü tuttuğumuz yemlerle ilk çalışmaya başlayacağız. Bir günlük falan aşağı yukarı bir yem tuttuğumuzu zannediyorum. Tabii oradaki balığın gücüne bağlı. Duyduğumuz arkadaşlarımıza aldığımız habere göre de bize bu yemler tam denk gelecek gibi. İnşallah Allah bunların bereketini verir. Buradaki limanımızda da aynı şekilde yemlerimiz. Evet arkadaşlar, yol maceramız devam ediyor. Ee, ben biraz yatıp uyumuştum. Memo biraz yol gitti. Heyecandan ona da hiç şey yapmamış. Ee, nedir o? Uykusu gelmemiş, uyandırmamış beni. Valla kalorifer, Memo'su falan hepsi açık. Terlemişim çok, ondan dolayı böyle bu şekilde e, duruyorum. Şimdi ben Memo'yu yatırdım. Yolculuğun bayağı bir vakti geride kaldı. Ee, arkadaşlar şimdi bu videoda e, eksik bir arkadaşımız var, Panço. Şimdi buradan merak edip de yorum yazan ya da soran arkadaşlarım olacaktır diye düşündüğüm için böyle bir açıklama yapmak istedim.
Panço dostumun arkadaşımın teknesi vardı. O bakımdaydı. Onun bakım işi bitene kadar işte beraber bir ekmek yedik, çalıştık beraber. Onun da teknesi şu anda hazırlandı. O da balıkçılığa hazır pozisyonda. O artık kendi teknesine devam edecek. Biz de bu süreçte ona elimizden gelen desteği vermek için, yardımcı olmak için elimden geleni yaptım ben de. iki üç saat Memo'yu uyutacağım şimdi, tahminim öyle. O yeterli gelir herhalde. O kendi kendine uyanır birazdan. Heyecandan zaten uyuyamamış. Kalktığında güzel bir kahvaltı ederiz diye düşünüyorum. Sonrasında yolun yarısını zaten bitirmiş oluruz. Kısmet olursa hayırlısıyla varırız İstanbul'a. Sonrasında da işte yarın videonun devamında böyle güzel bir lüfer balıkçılığına inşallah olur diye tahmin ediyorum. Ben bir tek kahve daha yapayım kendime, açılayım. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Ee, Ambarlı Limanı'na geçtik. Şimdi Bakırköy'ün oralardayız. Su sıcaklığının değişikliğinden dolayı yemlerimizde biraz eksilme oldu arkadaşlar. Bu da neden kaynaklı? Biraz daha hava esmişti. Ee, sallantıdan yemlerin biraz pulları döküldü. Yem azaldı. Şimdi burada balıkçı arkadaşlar yeme bakıyorlar. Ben de onlarla birlikte biraz yeme bakacağım. Yarına takviye olsun diye. Bakalım. Ee, akşam da müsait olan bir yere demirleyeceğiz. Orada istirahatimizi ederiz. Karnımızı doyururuz. Yarın sabah vira bismillah diyeceğiz. Güzel videomuzun devamında hep birlikte sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi Salacak Limanı'nın önüne demir attık. Burada hemen biraz bir şeyler yiyeceğiz. Burası tanıdığımız bildiğimiz yer, Kız Kulesi. Yarın sabah da kısmet olursa vallahi gidiyoruz. Allah'ın izniyle ekmeğimizi kazanacağız. Bunların da hepsini sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar videomuzun devamı sabah suyu. Geldik şimdi çalışıyoruz. Fazla şey yapamayacağım arkadaşlar çünkü işe daha çok yoğunlaşmam lazım. Size sadece görsel olarak güzel bir video seyrettirmek için bütün amaç maksat. Bilgilendirme kısmını zaten videonun başında yaptım. İyi seyirler.
Bunu soruyor ya, içer misin diye. Sorulur mu lan? Evet arkadaşlar, livardan balıklarımızı çıkarttık. Memo böyle iyice hemen bir kabasını alarak bir temizlik yaptı. Ondan sonra balıkları güzelce buzlu suyumuza yaptık. Akşam da bunlara balıkhaneye göndereceğiz inşallah. Şöyle. Şöyle. İçinde çok güzel balıklar var arkadaşlar. Yani balığın geneli üçü bir kilo ama öyle altı yüz gramlık balıklardan da var. Şu anda Kumkapı'nın önündeyiz. Zeytinburnu'na doğru gidiyoruz yem için. Akşam suyunu yaptıktan sonra bu balığın üstüne bir yirmi otuz balık daha tutabilirsek tam yüz tane balık tutmuşuz. Akşam ola hayır ola bakalım. Şu yemi de halledebilirsek her şey on numara gidiyor demektir bu. Kısmet diyoruz, bize rastgele size iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, hesap şu anda doğru gidiyor. Yemimizi tuttuk. Şimdi akşam suyu için Mera'ya gidiyoruz. Memo'cum sağ olsun ekmek arası bir şeyler hazırladı. Eline sağlık Memo. Şalgam eşliğinde. Bir yandan giderken karnımızı doyuruyoruz, bir yandan yol gidiyoruz. Biraz da olta bağlarız birazdan. Biraz da olta bağlarız biraz. Güzel rast gelir, size iyi seyirler. Allah olmayanı da versin arkadaşlar. Kusura bakmayın bu konuyu paylaştığım için. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim Türkiye'den rica ettim. Onlar Haliç'e dönüyorlar. Bizim de Livar'da yemlerimiz olduğu için Haliç'e giremeyeceğiz. Sağ olsun bizim batlarımızı götürür müsün dedim, götürecek. Şimdi ona batlarımızı teslim edeceğiz. O da bizim yerimize kasalayıp balıkhaneye gönderecek sağ olsun.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden kibrit ne yaptın? <laughs> Ne yapayım, şu batları götür.
İyi abicim, sen ne yapıyorsun? Götürelim abi.
Yaşa sen.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Çıkarmıyor hocam. Kova bir.
Kimse görmeden abi.
Burası İstanbullu vatandaşlar tarafından tanınan bilinen yer. Story.
Hemen balıkları veriyoruz, sortiye atıyoruz reis.
Nereye?
Sorti hemen kapakta.
<laughs> Kapaktan mı?
Kapakta abi ama tabii kostüm icabı. Tabii bir değişim yapıyoruz hemen kendimize.
Böylece gideceksin mi sortiye be? Ha? Böylece.
Vallahi alırlarsa gideriz ya, niye gitmeyelim?
Allah Allah.
Tabii canım. Allah Allah.
Sonra sıkıntı olmasın.
Paramız var mı nasıl olsa abi?
Hayır, sıkıntı olmasın sonra.
Bilmiyorum.
Ben nereden sıkıntı olacağını biliyorum.
Ha yok yok be. Sıkıntı olmaz. Yok be.
Olur bence.
Yok be abi, sorti dedik be ya. Sen de nereye dedik? Sorti dedik abi.
Eyvallah sağ ol baba, size de.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Eyvallah sağ ol.
Al baba.
Döktüre döktüre ver. Kibritçi.
Aman abi.
Devir abi bak işte, devir devir. Kovalarımızı alacağız ama biz.
Ver kovaları geri ver abi.
Tabii.
Kimse görmeden abi.
Kimse görmeden abi kovamız bize lazım. Böyle çok iyiyiz abi, hiç ellemeyelim kendimizi.
Kimse görmeden abi.
Kimse görmeden. Sakın denize dökme, aman emek var orada baba.
Aman düşürme. Aldı.
Ver kovalar.
Atlarız ya, tek tek atlarız be abi arkasından.
Tek tek atlarsan seni gülüyor zannederler. Soğuktan dolayı. <laughs>
Martılar gibi yaparız kendimizi reis. <laughs> Nasıl atlıyorlar yemin ucundakine?
Evet.
Oltanın ucundaki yemleri alıyor ya buradakiler. Bizi falan yiyecekler ya.
Aynen. Buranın martıları eğitimli.
Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Görmeden.
Kimse görmeden, evet, harbiden kimse görmeden.
Kimse görmeden.
<laughs>
Ver be be.
Al sana, sana güzelliği getireceğim.
Ay.
Ay maşallah.
Kimse görmeden.
Varken dök.
Varken de kimi? Bir iki üç kovada çıkacak galiba.
Ay. Var mı da Mehmet, yeter, yorulmadın mı Mehmet? Ben yoruldum Mehmet. Elim mi yoruldu Mehmet? Ay ay. Mehmet çok büyük işten kurtardın yalnız ha bu akşam.
He, değil mi?
Hayat. Harbiden kurtardın yani birader.
Tamam mıyız?
Tamam mı?
Dostlar güzel değil mi?
Tamam mı?
Tamam baba.
Kamerayı kapat, güzelliğini yap. Git.
Tamam. Sen ne yapacaksın? Arkadaşlar laf aramızda şimdi kendi balıklarını da koyacak oraya. altmış yetmiş balık varmış. <laughs> Story atacak. <laughs> Kibrit. Sen şimdi seninkilerini de koy. He, bir story çatlat ondan var.
Koyacağım şuraya aş aş aşağıya koyacağım.
Ondan sonra Çanakkale'de arayan herkese vallahi çok deli balıkçılık vardı.
Diyeyim mi?
<laughs> De tabi.
Zaten Bob Marley falan diye kıpçık kıpçık yapıyorlar.
Kim ne? Allah Allah.
Vallahi.
Kim yapıyor dedin sen?
He?
Kim yapıyor? He.
Onunla beraber geleceklermiş.
Ben size söylemem şimdi arkadaşlar.
Ne o?
Arkadaşlar, ee, videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Buna inandığım için söylüyorum. Bundan sonraki lüfer videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.